Evet, yardımlar devam ediyor. Şu an Nevşehir'deki bu yer en uygun fiyattan bize verdi.
Salça 20 tane oldu.
Kahvaltılık ürünlerdir, şeylerdir hepsi alınıyor. Aracı doldurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tamamına kadar dolacak, her şey dolacak. Evet, bizi yoran bu kısım bitmek üzere. Evet, şu an gecenin 3'ü. Sağ olsun Seher beni yalnız bırakmadı. Evet, bir de böyle bir yola denk geldik. Evet, bunu çözmüşler. Her yerde polis, jandarma. Sıkıntısız bir şekilde.
Herhangi bir güvenlik zafiyeti kalmamış. Çok kontrollü bir şekilde ilerliyor şu anda her şey. Şu fabrikanın üst kısmını görüyor musunuz? Biz bugün bunun gibi kaçıncı evi gördük biliyor musunuz? Kime dokunmak istesek, kime yardımcı olmak istesek, insanlar böyle ağlaya ağlaya yardımımızı kabul ediyor.
Bahsettiğimiz bu. Hani kim ister buradan bir eşya alayım, şey yapayım. Bu olmuyor işte. Yoksa bu giysiler konu yarın yağmur yağdığında da hepsi çöp. Yazık.
Şu anda Samandağ'a gitmeye çalışıyoruz ve yanımızda Harbiye Çevre Kültür ve Sanat Derneği'nin yıkılmış binası gözükmekte. Hemen şurada da bahsettiğimiz kıyafet olayını anlatacağım size. Bütün kıyafetler böyle yol kenarında. İnsanlar ihtiyaçları olanı buradan bulmaya çalışıyorlar. Aracı olmayan da hiçbir zaman gelemiyor.
6 saatlik yolculuktan sonra deprem bölgesine geldik. Emanetlerinizi dağıtmak için bu Ekinci'deyiz şu anda.
İkincideyiz şu anda.
İlk ailemize gideceğiz. Siz de hak verirsiniz. İnsanların o görüntülerini çekemeyeceğimiz için sadece yardımlar dağıtılıyor. Şu an aracın içi dolu. Buradan Mutro rehberlerine, Ege Rus rehberlerine, Antalya Rus dili rehberlerine teşekkür etmek istiyorum. Seher, sen de istersen.
Ben de bu süreçte bizimle beraber bize yardımcı olarak çalışan Ortaca Meslek Yüksekokulu Turist Rehberleri Bölümü öğrencilerine, saygıdeğer hocalarımıza ve bu hocalarımızla öğrencilerin ailelerine, arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldular. Bu süreci hep bizimle beraber yönettiler. İyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Küçük bir kar tanesi gibi oldu ama ben açıkçası bu kadar beklemiyordum. Bizim planımız 3 ya da 4 aileye kendimiz yardım etmekti. Şu an gıda Erzak olarak 20 aileye, para yardımı olarak da 10 aileye, çocukları olan 5-6 aileye, toplam 45 aileye yardımlar ulaşacak. Yani bu güzel bir şey. Bu dayanışma içinde bulunabildik.
Katkınız çok büyük. Çok teşekkür ederiz sizlere de.
Hepinizin ellerinize sağlık. Tekrar söylüyorum, o görüntüleri paylaşmak hoş olmazdı.
Hı hı.
O yüzden sadece işte yol güzergahımızı, hangi ürünleri aldık, nasıl paketledik, işte sokakların hali, yıkılan binaların hali, bunları çekebildiğimiz görüntüler bunlar oldu. Evet, yardımlar devam ediyor. Şu an hijyenik çocuk bezidir, o tür şeyler alındı. Nevşehir'de bir yer bulduk. Burası fiyatları etiket fiyatından daha uyguna veriyor. Gerekli ihtiyaçlar da buralardan alınıyor. Şu an paketleme işlemleri yapılıyor. Allah herkesten razı olsun. Evet, bir yandan alışveriş devam ediyor. Bu şekilde. Sağ olun abi, sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Buradan bence uygun aldığımızı düşünüyoruz. Alışverişe devam edeceğiz. Hepiniz sağ olun. Araçta olacak. Mercimek, fasulye, bulgur, mantıyı buradan alıyoruz. Paketleme işlemleri devam ediyor. Diğerleri pirinçtir, diğer şeyleri de başka yerden alacağız. Orada yapabilecekleri fiyatı yapamadılar. Onlar da daha çünkü öncesinden birkaç yerden fiyat aldım ben. Uygun olanları almaya çalışıyorum ki bir kilo fazla da götürebileyim. Bir kilo fazla götürebileyim başka bir eve, başka bir insanlara. Evet, çocuklara pijamadır şeydir de bu kadar bir masraf oldu. Buradan aldık gerekli ihtiyaçları da. Şimdi kışlık giysi olan yere geldik. Buradan kışlık giysiler alınıyor. Kışlık giysi de vereceğiz insanlara. Yardım edeceğiz.
Şunlardan vereceğiz.
Şimdi bir eczaneden çocuk pudrasıdır, biberondur. Onları almaya geldik. Onlar da sağ olsun fiyatları ona göre uygun veriyorlar. Giriş fiyatlarından. Devam ediyoruz.
O giden arkadaşımıza da hani.
Evet, hijyen malzemeleri, gıda ürünleri bunlar alındı. Şu an başka bir mağazadan da çorba için bir şeyler alınacak. Herkese sağ ol. Teşekkür ederiz. Bunları yarın iletmesi kaldı artık ailelere. Bunları büyük ihtimal her aile 20 aile için düşündük. O şekilde yerleştirmeye devam edeceğiz. Araç şu an tamamen doldu. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Şu an aldığımız ürünleri 20'şer aileye gidecek şekilde paketleme olayına girdik. Şu an onunla uğraşıyoruz. Hepsini her aileye aynı üründen çeşit çeşit gitsin diye paketleme işindeyiz. Evet, paketleme işleri bitti şu anda.
Yarın da dağıtım yapılacak. Böyle bir iş çıkardık. Biz daha Nevşehir'den çıkmadık.
Bir daha söyle, anlamadım.
Herkes yardım ediyor. Konteyner evler taşınıyor şu anda. Yarın yolda da bir sürü tırlardır, hepsini göreceğiz.
Tamam, ben yarın arayacağım, tamam mı Esma?
Evet, yola çıktım. Seher'i almaya gidiyorum sağ olsun. Bu süreçte gerek erzakların alınmasında, paketlenmesinde her aşamada beni yalnız bırakmadı. Oraya da gideceğim dedi. Seninle dedi. Bir 15 dakika sonra falan yola çıkmış oluruz herhalde. Ben şu an onu almaya gidiyorum. Yolculuk başlıyor. Evet, şu an gecenin 3'ü. Sağ olsun Seher beni yalnız bırakmadı. Onu almaya geldim şu anda. Onu bekliyorum. O gelecek şimdi. Sağ olsun bu erzakların alımında olsun, bunları paketlemede olsun hep sürekli yanımdaydı. Yolda da yalnız bırakmayacağım dedi. Beraber gitmeye karar verdik. Orada emanetlerinizi ileteceğiz. Şimdi o birazdan gelecek. Yola çıkacağız. Nevşehir'den, Kapadokya'dan yola çıkmaya başladık. Evet, bir de böyle bir yola denk geldik. Böyle bir sisli yolda yolculuk yapma durumu oldu. Evet, İskenderun'u geçiyoruz şu anda. Neredeyse bir hafta olacak değil mi?
Tabii.
Daha limandaki yangını söndürememişler. Yangın devam ediyor. O yangın devam ediyor. Evet, uzun bir yoldan sonra deprem bölgesine geldik. Yolda gördüğümüz yıkık binalar, camiler, evler, onları gördük.
Yolda hiç hoş manzaralar görmedik ve bu arada şu bir gerçek, yapılan yardımların birçoğu yol kenarında, özellikle kıyafetler, yerlere poşetler açılmış, çöp poşetleri ve onların üzerine yıkılmış, böyle bırakılmış vaziyette yol kenarında duruyorlar. Yani bilmiyorum, birkaç şimdi lokasyonumuz var, bizi bekleyen insanlar var, onların yanlarına gideceğiz ama bu şekilde olduğunu görmek bizi çok üzdü, çok üzdü.
Yani bunu birebir insanlara ulaştırmak daha mantıklı olduğu ortaya çıktı değil mi?
Aynen, aynen öyle. Yani
Çünkü o giysiler artık böyle bir Tepe gibi birikmiş.
Zaten biz buraya geldiğimizde -20'leri falan gördük yolda. Yani burası da hani bir derece bile olsa o yağan çiğle vesaireyle o kıyafetler ıslandıktan sonra bir daha kullanılabilecek durumda olabileceğini sanmıyoruz.
Evet, yağmurdan sonra onlar çöp olur. En ufak bir yağmurda şeyde.
Aynen öyle.
Gene insanlar oradan bir şeyler seçiyor gibi ama yok. Onlar çöp olur.
Aralardan çekmeye çalışıyorlar genelde. Ya,
Bu arada güvenlik sorunu zafiyetini çözmüşler.
aa evet.
Her yerde polis, jandarma yollarda bekliyor.
Müthiş devreye geziyorlar.
Biz
Asla boş bırakmıyorlar yolları.
hatta güvenli olması açısından önce Erzin Belediyesi'ne gittik.
Erzin.
Onlarla bir görüştük. Onlar bize belediyenin sticker'ını aracımıza yapıştır, belediye aracı olduğunu söyleyin dediler.
Stickers'ını verdiler.
Çünkü gideceğimiz köylerde orada sorun yaşamamak adına. Evet, bunu çözmüşler. Her yerde polis, jandarma sıkıntısız bir şekilde.
Herhangi bir güvenlik zafiyeti kalmamış. Çok kontrollü bir şekilde ilerliyor şu anda her şey.
Ama yağma olayı bitmiş artık.
Hı hı.
Asker yerinde yani. Asker yerinde.
Ev yola doğru yatmış vaziyette. Samandağ'ın sokakları çok kötü, çok kötü.
Yol kapanmış.
Size hatırlıyor musunuz biraz önce yolların enkazdan kapandığını söylemiştim. İşte öyle bir yoldayız şu anda. Of, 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 of.
Şimdi adam buradaymış. Adam burada başladı.
Allah'ım, Allah'ım. Enkaz, evet, biri çıkıyor şu anda.
Birini çıkarıyorlar. Birini buldular.
Biri çıkıyor ancak sanırım kötü bir haber.
İşte yol çökünce, sallanınca deprem zamanında. Bu zaten köprü çökmemesi mucize. Baksana şimdi şuradan. Gerçi burayı düzeltmişler. Evet. Ama evet. Polisin, jandarmanın her noktada olması.
Güvenlikle alakalı dediğimiz gibi hiçbir zafiyet yok ama şehrin durumunu soracak olursanız zaten o videolarda çok net bir şekilde görülüyor.
Arkadaşlar durum gerçekten göründüğü kadar çok kötü, çok kötü. Ah, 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 ah. Allah yardımcıları olsun inşallah.
Hatay'da Doğancan'la birbirimizi bulduk. Hareketi Doğancan başlattı.
Estağfurullah. Gönlünüz rahat olsun.
Ben öyle diyorum. Salı gününden beri buradasın değil mi sen?
Bütün
Salıdan beri mi buradasın?
iyi niyetiniz hepsi karşılık bulacak. Salı gününden beri buradayım. Daha da dururuz. Gönderdiğiniz her şeyi hayrını görün.
Ben kalan sizin emanetlerinize devam edeyim.
Bunların hepsini dağıtacağız.
Burada Doğancan başka yerlerde topluyor.
Araba en az 20 kere doldu boşaldı.
Evet.
Doldu boşaldı.
Doldur boşalt yapıyor. Ben sizin emanetlerinizi dağıtıyorum ama burada Doğancan'ın yaptığı iş daha büyük. Böyle.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Kolay gelsin kardeşim.
Yani eğer bölgeye para veya şu bu gönderip de bir şey yapmak isteyen değil de bir şey alıp göndermek isteyen varsa mum, fener, erkek, bayan iç çamaşırı, bot, bunlar, fener özellikle power bank, elektriksiz hala yerler var. O televizyonlara falan filan inanmayın. Ayrıca buraya gönüllü olarak gelmek isteyen varsa da yağma mama hiçbir şey yok.
Evet, onu söylemişler.
Bakın memlekette trafik zibil gibi, bir korna duymadım. Bir tek korna duymadım.
Evet. Evet.
Bir sürü insanla arkadaş oldum.
Herkes yardımcı
Nerede ne istersem yiyip içebiliyorum. Çok güzel uyuyorum. Evimde uyuyamıyordum. Burada geldim, arabamda çok güzel uyuyorum.
Ama Doğancan gibi bunu yapan yok.
Gönlüm rahat, vicdanım rahat uyuyorum.
Ben bunu çok rahat söyleyebilirim.
Hayır, estağfurullah.
Öyle öyle.
Yani her kim imkanı varsa, eğer ki korkuyorsanız yağma şu bu falan filan, sokağa çıkın, hepsiyle arkadaş olun. Öyle bir şey yok.
Yani senin anlattığın gibi sen karavanı da getirdin. Doldurup boşalt şey yapıyorsun.
Selamlar.
Hadi bakalım. Evet, yorucu bir günü geride bıraktık. Artık dönüyoruz. Tüm yardımlar yapıldı gereken. Yorucu olma kısmı sadece dağıtım değil, ruhsal yönden de bayağı bir ağır geldi bize.
Çok. Yani o sokakları burada birebir kendi gözünüzle gördüğünüzde işin boyutu ve rengi inanın çok farklı oluyor sizin için de.
Ama emin olun, Gerçekten ya zaten herkesin ihtiyacı var. Herkesin ihtiyacı var.
Hı hı.
Biz öyle bir seçtik ki çünkü belli dağıtımlar yapılıyor. İnsanlara fırlatıyorlar. Kapan alır gibi bir şey yapmışlar.
Aynen öyle.
Yaşlı bir teyze vardı, bir şey alamamıştı. O kalabalıktan giderken elinde bir şey yoktu. Durdurdum aracı. Elimizde de vardı paketlerimizden. Gittik verdik. Çok mutlu oldu. Çok şaşırdı. Bir de
Bizler burada hiç tanımadığımız insanlara bugün yardım ettik. Hiç tanımadığımız insanlar biz yardım ettiğimiz için bize sarılıp ağladılar. Yani çok teşekkür ederiz sizlere de. Aracı oldunuz, yardım ettiniz. Buraya bir aileye daha ulaşabilmemize olanak sağladınız. İyi ki varsınız hepiniz.
tekrar söylüyorum, o görüntüleri paylaşmak hoş olmazdı.
Hı hı.
O yüzden sadece işte yol güzergahımızı, hangi ürünleri aldık, nasıl paketledik, işte sokakların hali, yıkılan binaların hali, bunları çekebildiğimiz görüntüler bunlar oldu. Hepinizden Allah razı olsun. Zor bir gündü.
Hep beraber yaptık. Ellerinize sağlık sizlerin de tekrardan. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Umarım tekrarını yaşamaz bu ülke.
Evet, böyle dertler bizi görmesin daha. Yeter. Ağır bedelleri çok ağır oluyor çünkü. Bu bedelleri bu halk ödememeli.